Arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir Brawl Stars videosu çekmekle aranızdayım arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Star'ı açtık. Bununla oynayalım. Nereden çıktı dersiniz arkadaşlar, dükkandan çıkardım. Şurada özel teklif bir tane büyük kutu var ya. O büyük kutuyu al. Onun yanında bir tane mega kutu vardı. O da özel teklif. Aldım onu şu yıldız eşyalarıyla 1500 tane verdim de oranına da baktım. Süper ender oranı vardı. Tara çıktı. Gizemli. Bunun da bir oranına bakalım arkadaşlar isterseniz. Belki bunu da açarız. Oranı. Süper ender çıkma oranı var. Gizemli bir daha çıkmayacak. Destansız da orta. Hadi arkadaşlar başlayalım artık. Fazla beklemeyelim. Kupa kasacağım. Arkadaşlar bir dahaki videomuz tabii ki de bir tane ne videosu diye sorarsanız bir tane kutu açma videosu. Bir şu mega kutu olacak arkadaşlar elimde. Şu olacak. Bir de 6 tane mega kutu var aşağıda biliyorsunuz, büyük büyük kutu. Bir de onları biriktiriyorum şimdilik. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bay bay diyorum ya. Aa, tarayla mı oynuyoruz lan biz? Ha, oyna ya. Allah Allah. Ne yapacağım? Of, yanımıza da Frank geldi yalnız, vurduk işte biz. Lan yürü. Yürümüyor lan nedense. Hah, yürüyor şimdi. Koy oraya Frank bir tane. Öl lan şunu. Öldür lan şunu. Karışmayacaksın abi bize. Böyle yaparız biz adamı. Kaç kere kaç kere oğlum kaç. Heh, kaçtı herhalde. Şunu köşeye çek ya. Ha. Tamam şimdi oldu. Ne oldu ki? 9 kupa kazandık. Ya ben deli miyim ya? Ne yapıyorum ben? Bu. Vallahi. Ya Rabbim benim. Akşam Mert Yayınık ve Emir Gezin kanalına da abone olmayı unutmayın. Şuraya koydum bakın. Şuraya. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Mert Yayınık yazacaksınız, gireceksiniz. Emir Geze yazacaksınız, gireceksiniz. Bu kadar ya. Çok zor bir şey değil. Mert Yayınık bizim yan komşumuz. O da beni söylüyor hep. Bakın bir videolarına gerekirse ya. Allah Allah. Bakın gerekiyorsa bakın ya. Aslında gerekiyor bakmanız. Bakın da.
Oğlum öl lan. Sen kimin eşyasını alıyorsun? Öldürelim de hemen şunu. Böyle yaparız abicim biz adamı. Bize karışmayacaksınız lan. Abi. Gidip bir şunları öldürek gel. Gel bir şunları bitirek. Oğlum biz sizin sülalenizi öldürürüz la. Oğlum beni bekle lan. Allah Allah. Arkadaşlar bu Brawl Stars'ta bir de çok saçma adlar yazıyorlar. Mesela bazen şey yazıyorlar. Kadına vurma yazıyorlar. Oğlum neden vurmayalım? Düşmanısın oyunda. Ondan sonra başka ne desen? Kral oyuncu yazıyorlar. Çok saçma adlar var arkadaşlar. Kaç rütbe olmuş? Rütbe iyi. Direkt rütbe yaptık sizinle beraber. 93 tamam, mega kutuyu sizinle birlikte videoda açmayacağız. Önümüzdeki videoda açacağız. Çünkü önümüzdeki video dediğim gibi kutu açma videosu olacak. Hem kutu açma videosu olacak arkadaşlar, hem de böyle oyun oynayacağız yine. Yarısı kutu açma, yarısı böyle oyun. Oğlum vur lan şuraya ha. Çünkü hiç kutu açma videosu yapmıyoruz, izlenmelerimiz düştü. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tara'nın şerefine bir like, bir abone. Bu arada 1000 aboneyi çabucak geçelim arkadaşlar. Oğlum sen kime karışıyorsun lan? Sen kimin arkadaşına karışıyorsun? Allah. Oğlum öl lan. Biz adam böyle yaparız kardeşim, karışmayacaksın adama. Allah Allah. Az önce tek başıma bir tane takım yok ettim farkındaysanız. Oğlum öl lan. Oğlum öl lan. Oğlum öl lan. Tamam o da gitti. Sıkıntı yok. 3 takım oldu. İnternette tam çekmeyecek zamanı buldu ha. Boş boşuna ateş ediyor. Aa, ikincilik. Sıkıntı yok. İyi yine de. Oğlum hadi sen lan. İnternete bak ha. 7. 5 rütbe oldu. Açtık mı? 5000 kupa! 5000 kupa! 5000 kupa! Hepinize bay bay arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tara'nın şerefine bir like, bir abone. Evde kal, sağlıcakla kal.